Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bebeklerimi alıyorum. Oturtuyorum. Ya sen ne oturuyorsun burada tavşancık? Kıtı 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 yemek yiyeceksin. Ay buzdolabının önünü açamamışım. Ay önden yemek alamıyorum. Önce bir tane koy.
Duru, buzdolabının kapağı bozuk mu? <laughs>
Buzdolabının kapağı bozuk.
İçinde yiyecekler bozulmuyor mu?
Yok. Donuyorlar çünkü.
Hmm.
Onun çünkü düğmesi var. Hiç bozulmuyorlar ki, bak burada düğmesi var.
<laughs> Düğmesi ayrı yerde.
Evet.
Ha, tamam. Evet, şimdi ne yapıyorsun?
Önce ekmek alıyorum ve patates alıyorum arkadaşlar. Ve buradan birkaç tane eşya alıyorum. Arkadaşlar sonra bunu alıyorum, patates kızartacağım. Bu patates şeysi miydi?
Evet. Kevgir.
Böyle mi?
Evet.
Tamam. Patatesi ve patatesini koyuyoruz. Ve bir tane kapaklı bunu alıyoruz. Patatesimizi içine koyuyoruz. Ve pişiriyoruz. Ay kapağı düştü.
Ocağına koysana, ocağın vardı.
Ay unuttum ya. Ocağa koy. Ay ya anne, buraya büyük tencereleri koyuyorum. Küçük küçük olanları da şuraya koyuyorum.
Orası fırın değil mi?
Fırın.
Fırında patates. Ha, elma dilim mi yapacaksın?
Ne?
Elma dilim patates mi yapacaksın?
Yok. Evet, elma dilim patates yapacağım.
Tamam.
Bebeklerimi sonra burada oynatacağım.
Hmm, tamam.
Aa, biri arıyor.
Kim arıyor?
Alo. Anne, sen misin? Evet, tamam.
Ne söyledi annen?
<laughs> Hoş geldin dedi.
Annem ben değil miyim?
<laughs>
<laughs> Numaracıktan mı yaptın?
Evet.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi bebekleri
Duru, bir kahve ver de içeyim canım.
al. Boş bu kahve.
Boş kahve mi veriyorsun bana?
<laughs>
<laughs>
Al, bebeklerime dolu veriyor. Sen dolu yok.
Tamam, hadi göster bakalım ne bebeklerim var.
Bir tavşan var.
Memnun oldum tavşan. İsmin yok mu senin? Tavşan mı senin ismin?
Yok. Tavşan. Ay yanlış bebek almışım. Buradan bu bebeği alacaktım. Ve ay bunu alacaktım bile.
Gelin bakalım. Hani burada dur. Gel bakalım. Anne ben bunun ismini ne koydum biliyor musun?
Ne koydun canım?
Şu Cry Baby'nin adını.
Ne koydun?
Duru.
Duru mu?
<laughs> Ya bunun adını Ada koydum.
Çok güzelmiş. Ada mı? Tamam. Evet, şimdi Barbie'lerinle de oynayalım mı? Ya da baykuş kızlarla mı oynayalım? Onlar orada yemek yiyor. Aa, kertenkele yere düşmüş.
Neden gerekirsin?
Düştün mü? Kertenkeleyi al, çocuk yiyemedi.
Ya yemesin.
Niye aç mı kalsın?
<laughs> Sadece bebek sadece pipetle içsin.
<laughs> Duru.
<laughs>
Patatesler yanıyor mu sanki?
Yanıyor. Anne fırın bip bipler burada. Bip bip bip. Hey, elim yandı.
Dikkat et.
Nerede? Pijamaskelileri sen konuşturuyorsun.
Aa, şunu al.
Tamam. Anne sen pijamaskeleri konuşturuyorsun. Ben fırından parasını.
Tamam.
Ay!
Duru, Duru. Kertenkele yere düştü.
Niye değilsin?
Ama nasıl?
<laughs>
Bacağı kırıldı kertenkelenin.
Ne?
<laughs> Kolu kırılmış, kolu.
Bacağım kırıldı.
İşte burada. Kolu kırıldı.
Yok. O kertenkele değil. Bu kertenkele.
Bu kim? Bu da kertenkele.
Yok. O teyzem bir kere demişti ki bu saate kertenkele.
<laughs> Sahte mi? Bu mu gerçek olan?
Evet, ayağı kırıldı onun.
Bunu tedavi eder misin? Düştü. Ve sen onunla hiç ilgilenmedin. Bunlar da burada yemek yiyorlardı.
Anne yok. Yok.
Çocuklar afiyet olsun. Sadece ikiniz mi oturuyorsunuz?
Yok ama. Evet. Başka sandalye yok diye. Tuvalette oturuyor bir de.
Öyle mi? Tuvalette mi oturuyor?
Evet, tuvalette oturup da yemek yiyor.
Öyle olur mu? <laughs> Öyle olmaz.
<laughs>
Bunlar burada bakıyorlar, onlar da yesin.
Yok, onlar sandalye kalmadı.
Kalmadı mı?
Evet.
Ne yiyorsunuz bakalım? Çocuklar.
Ben muz yiyorum. Bu da pasta yiyor.
Baykuş kız mı?
Aha, buldum işte. Yakaladım. <laughs> Ver bakalım.
Çabuk.
Ne yapıyorsun?
Gel bakalım benden.
Nereye? Aa,
Hapse gidiyorsun.
hapse mi? Gel böyle. Şöyle. Hah.
Ha, siz de gelin bakalım. Gelin.
Ne yaptı onlar? İzliyorlar sadece. Yazık onlara.
Yok. Yok anne.
Kim onlar? Bak göstersene. Kimi alıyorsun oraya? Kimi götürüyorsun?
Anne kötüleri.
Onlar kim göster?
Gece ninjası ay kızı Romeo da burada.
Hmm.
İşte ceza. Ama anne onlar yemek yemeye çalışıyorlar.
E yesin onlar da açsam.
Yok onlar aç değil. Onlar yemeği dökmeye çalışıyor.
Ha, kötülük mü yapıyorlar?
Evet.
Anladım. Peki.
Çabuk arabalarınızı binin.
Tamam.
Hadi. Baykuş kız. Senin onun arabası, bir sürü arabası var. Baykuş kız seninki. Kedi çocuk. Bu da seninki. Ay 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 pardon.
Buraya getir anneciğim.
Kedi çocuk hadi.